Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Masallardan önce tekerlemeleri hiç bilir misiniz? Duydunuz mu çocuklar? Evet, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde diye başlar. Bugünkü masalımıza bu şekilde başlayacağız. Masalımızın ismini ama size söylemek istiyorum. Fil fareden korkar mı? Fil fareden korkar mı? Korkmaz mı? Bir efsane mi? Gerçekten korkuyor mu? Bir bakacağız. Ama bunu masalla tartışacağız. Anlaştık mı? Başlayalım mı? Tamam. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, keçiler berber iken, develer tellal iken, mandalar hamal iken, kırk kazan keşkekle kırk kazan yoğurdu o kepçeye daldırdım. Öyle bir yuttum ki dudaklarımın bile haberi olmadı. Deve boz satan, horoz tellal iken, tavuk saatçi, eşek tuzcu iken, koyun hakim, tilki simsar, kedi çuhadar iken, annem eşikte iken, babam beşikte iken, anam ağlar, anamı sallardım. Babam ağlar, babamı sallardım. Derken babam düştü beşikten, ben hopladım eşikten. Anam kaptı maşayı, babam kaptı meşeyi. Dolandırdılar bana dört bir köşeyi. Anam kaptı yarmayı, çıktım tavan arasına bir kırık sandık buldum. Açtım baktım, içinde bir kırık altın. Almayacaktım ama aldım sarıdır diye. Oradan gittim İstanbul'a, bir kase yoğurt aldım durudur diye. Şimdi masalımıza başlıyoruz. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir fil varmış. Solumda bir fil görüyorsunuz. Sağımda daha da büyük bir fil görüyorsunuz. Merhaba çocuklar. Merhaba çocuklar. Koskocaman bir fil. Koskocaman bir fil. Çocuklar, ufacık bir fareden korkar mı? Şuralarda bir yerde küçücük bir farem vardı ama. Koskocaman bir fil, minicik bir fareden korkar mı sizce? Korkar mı? Korkar diyenler kimler? Korkmaz diyenler kimler? Bakalım. Hikayemizi anlatalım. Kocaman bir fil, ufacık bir fareden korkar mıymış? Korkarmış. Bu şaşılacak bir şey değil mi? Evet öyle. Ama bu doğruymuş. Elbette bunun da bir sebebi varmış. Bakın neymiş. Günlerden bir gün filin ayağına diken batmış. Topallayıp duruyormuş. O sırada karşısına bir fare çıkmış.
Fare filin toparladığını görünce ah zavallı fil kardeş demiş. Ne oldu size böyle? Fil ayağıma diken battı fakat yerini bulamıyorum demiş. Durun demiş küçük fare, ben size yardım ederim. Derken dikeni bulup çıkarmış. Fareye teşekkür edip bu iyiliğini unutmayacağım minik fare demiş. Sana bir süre sonra çok güzel bir hediyem olacak. Bir müddet sonra filin ayağı iyileşmiş. Eskisi gibi yürümeye devam etmiş. Ama verdiği sözü unutmuş. Hiç yerine getirmemiş. Fare günlerce filin verdiği sözü yerine getirmesini beklemiş. Sonunda dayanamamış fare. Kalkıp file gitmiş. File, hayırdır demiş. Yolunu çok gözledim. Ama gelmedin. Doğrusu getireceğin armağanı da çok merak ettim. Fil bir bahane ileri sürmüş. Gelemeyişinde bu bahaneye, yani bir mazeret uydurmuş, bir şey söylemiş çocuklar. Buna bağlamış. Bu ziyareti en kısa zamanda mutlaka yapacağını söylemiş. Fil ziyareti başka bir güne bırakarak fareyi uğurlamış. Böylece günler uzayıp gitmiş ama fil verdiği sözü yerine getirmemiş. O günden sonra ne zaman bir fare görse korkudan hoplayıp kaçıyormuş. Doğru mu sizce? Fil fareden korkar mı? Çocuklar, masalımızın aslında ana fikri nedir? Konusu fil ve farenin, değil mi, başına gelenler. Peki biz bu masalda ana fikir ne diyoruz? Verdiğimiz sözü ne yapmamız gerekiyor? Tutmamız gerekiyor. Kesinlikle bir söz verdiysek sözümüzü yerine ne yapmamız gerekiyor? Getirmemiz gerekiyor. Bunu sakın ama sakın aklınızdan unutmayın. Şimdi gerçeklere gelelim. Bu kadar kocaman filler sizce? Şöyle yapalım. Bundan fareden korkarlar mı? Bir belgesel yapılmış çocuklar ve gerçekten farelerin önüne, fillerin önüne fare koyuyorlar. Ve filler aniden çıkan fareden gerçekten korkuyorlar. Sonra fareleri sakince önlerine koydukları zaman fillerin korkmadığını görüyorlar.
Ve bu deneyde ne ispatlıyorlar biliyor musunuz? Sirkte de aynı şeyi yapıyorlar. Aniden filin karşısına sadece fare değil, herhangi bir şey çıktığı zaman o kocaman devasa filler aniden çıkan herhangi bir varlık ya da nesneye karşı ani tepki verirken karşılarında normal yürüyen farelere karşı herhangi bir tepki vermiyorlar. Yani buradan da ne çıkarıyoruz? Fareler aslında filleri korkutmuyor. Yani filler fareden korkmuyorlar. Bugünkü masalımız bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın sabah dokuzda ekran başındasınız. Dersimiz var biliyorsunuz. Sonrasında da çocuklarım ben size ders anlatacağım. Hepinizi seviyorum. Güzel uyuyun, güzel uyanın diyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.